Herkese merhabalar. Bugün cumartesi ve uzun zamandır markete gitmiyoruz. Bir market alışverişi yapalım. Hadi gidelim. Tabii gitmeden önce şöyle alışveriş arabamızı hazırlamamız lazım. Bugün hava çok sıcak. Onun için terlik giyiyoruz. Ay yandım ya. Hava otuz, otuz iki derece. Acayip sıcak var. Gölge zaten sıcak ama yakmıyor. Güneşe çıkınca sanki böyle kızarmış tavuk gibi mübarek kızartıyor. Markette eee, yedi yüz metre ileride bir beş on dakika yürüyeceğiz artık. Çin yeni yılı da yaklaşıyor. Herhalde iki hafta kaldı. Ocağın sonu. Bakın şöyle ışıklandırmalara başlamışlar. Bunlar daha hiçbir şey ya. Böyle haftaya artık kesin başlarlar. Caddeler her yer ışık. Kırmızı. Zaten burası tapınak. Burayı da böyle ışıklandıracaklar. Geldik bakın. Junction nine. dokuzuncu Junction. Bunun sekizi var, yedisi var. Bu sıcakta karpuz suyu ne güzel gider ya. Bakın iki tane alana bir tane bedava veriyorlarmış. Yani toplam üç tane. üç taneyi ne yapacağım ya? Ay Elif'i bekliyorum. Gelse de çıksak. Evet Elif geliyor. Şuradaki Mercedes'i gördünüz mü? Gri Mercedes. Geliyor. Evet arkadaşlar bakın markete geldik. Sheng Siong. Komik bir ismi var. Her taraf kırmızı, gördünüz mü? Çünkü iki hafta sonra Çin yeni yılı olduğu için süslemelere başlamışlar. Bunlar da bu yıl başında aldıkları hediyeler. Her taraf kırmızı. Bakın şöyle el sallayan kediler. Bu şey demek. Para gelsin, böyle şanslı şeyler gelsin yani. Gel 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 böyle gel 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 gel. Evet şimdi markete girdik. Bakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel çiçekleri var bunların. Süslemişler. otuz dolar. Çin yeni yılı için. Bakın şu bitki de şöyle. Çok acayip değişik bir bitki ya. Böyle sadece suluyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Şu en tepeden suluyorsun. Böyle büyüyor. Şu yaprakları da büyüyor ama şu şekiller aynı kalıyor. Elif. Elif ne alıyoruz? Bakın şuralarda ne kadar güzel güller var. on dolar. Kırmızısı var, yeşil, sarı, mor. Her türlü rengi var. Aldın mı Elif bunu? Bu ne?
Beef. He, etle beraber bunu kızartacağız. Evet, ilk şeyimizi aldık. İlk ürünümüzü aldık. Ay canım karpuz çekti ya. Şimdi Türkiye'de de hava soğuk, kar yağıyormuş. Burada tam tersi hava, Türkiye'nin yazı. Şu kirazlara bak ya. Oh maşallah. Avustralya'dan gelmiş bunlar. Bir tane taze mantar alıyoruz. Bakın şurada ginseng kökü var. Böyle bir tane bitki. Çok sağlıklıymış. Bununla böyle çorba yapıyorsun. Suyunu kaynatıyorsun. Çok güçlü oluyormuşsun. Adamlar çok güzel dizmiş. Bakın böyle bütün sebzeler güzel poşetlenmiş. Çok hoş. iki dolar fasulye. Bakın şurada şöyle, yani ne olduklarını bilmiyorum. Hepsi Çince isimleri var ama lahana gibi bir şeyler. Hepsi poşetlenmiş. Şurada şöyle çok güzel, nedir bu? Yani soğandır herhalde. seksen beş sent. Şurada yine soğanlar, soğanlar, maydanoz, değişik lahanalar. Şuraya kocaman yine lahana var herhalde. Cam çay şingmiş. Bir tane ananas almayı düşünüyoruz. Şunlar iki buçuk dolar. Şunlar bir nokta doksan dolar. Farkının ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bunlar Malezya'dan tatlı ananas. Bunlar, bunlar da Filipinler'den normal ananas. Bundan mı alalım Elif? Ha, bunun da şu şeyleri çok büyük. Neyse şöyle bir tane alalım. Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar, burası portakal ve daha doğrusu mandalina. Bunlar mandarin diyorlar Çinliler. Şimdi Çin yeni, yeni yılında böyle alıyorlar bu hediyelerden. Şu kutunun içinde büyük ihtimal mandalina var. on altı tane varmış, yirmi dokuz dolar. Bakın şöyle mandalinalar. Bunları hediye veriyorlar böyle. Diyelim komşuya gidiyorsun ziyarete, halana, teyzene. Şöyle iki tane alıyorsun, kırmızı poşete koyuyorsun, götürüyorsun halana. Onu ziyaret edince bu sefer o da sana iki tane veriyor. Böyle değişimli, karşılıklı mandalina değişimi yapıyorsunuz. Bakın şurada yine burada böyle var. Her taraf mandalina. Şurada özel kutuları var. Bakın şöyle kocaman yine mandalina. Bak şunlar daha küçük. Böyle hediyelik yine. Bunlar Çin'den mi gelmiş? Ha.
From Taiwan.
Tayvan'daki, Tayvan'dakiler daha güzelmiş. Bakın şurada fiyatları da yazıyor. Yine bakın şurada küçük küçük mandalina var. Bunlar o yeni yıl, yılbaşı için değil yani. Bunlar normal yemelik. Oradakiler daha kaliteli oluyor. Daha tatlı. Mısır mı alacaksın Elif? Oo. E, bunu ne yapacağız? Çorba mı? Yok ya, almayalım. Şurada da sarı kivi var. Bu biraz pahalı.
Bakın şu limonlarda Türkiye'den üç tanesi bir seksen beş dolar, yani iki dolardan dört, dört buçuk, beş lira. üç tanesi beş lira. Bunun markası şey Aksun. Aksun. Türkiye'de ben bunu duymamıştım ama burada çok satılıyor böyle. Her yerde bu Aksun limonlar var. Et bölümündeyiz. Tavuk bacakları çok tatlı. Şaka şaka. Bakın şöyle çok güzel. bir kırk dolarmış. Gayet uygun ha. Bacak yiyen biri olsam alırdım yani. Ama yok ya, ben yemem. Elif Hanım siyah tavuk almaya karar vermiş. Bu bildiğiniz siyah tavuk yani, simsiyah. Kemiği, eti, her şeyi siyah. Biraz daha pahalı oluyor. Daha sağlıklıymış. Evet bak bu da ucuzmuş Elif yani. O siyahı üç dolar vereceğine şuna bir buçuk dolar verelim. Hem bu üç buçuk dolar tanesi. Bir kanat yani. Bakın burada da yeni yıl hediyeleri var. Şunlardan mesela alıyorsunuz. İşte dedenize, halanıza, akrabalarınıza veriyorsunuz böyle hediye. İçinde gördüğünüz gibi bir dünya şey var. Çikolatan tutun da şarap, çikolata, işte konserveler, içecekler, yemek sosları. Bir sürü şey var. Fiyatları da pahalı yani, böyle iki yüz yetmiş dolar. Yani altı yüz yedi yüz lira. Bir tane de sıcak çikolata alalım. Böyle kahvaltıda çok güzel gidiyor. Ama bu biraz küçük ya. Şu büyüğünden alalım. Milo, Milo diyorlar buna burada. Oy oy. Bakın. Ee, bu neydi ya? Şey. Ee, pilav kurabiyesi. Yani tadı fena değil. Sen, sen, yok, sen, sen, sen. Sen, sen, yok, yok, hiçbiri yok. Abi bakın, bakın bunlar işte, bak bunlar. Çin yeni yılı demek, fındık fıstık demek. Bakın yine bunlar var ya. Şimdi ziyarete gideceğiz Çin yeni yılında. Böyle her evde şunlardan beş on tane olacak. Böyle avuç avuç yiyeceksin. Şunlara bakın ya. Oy oy oy. Fiyatları da öyle fena değil yani, dört dolar. Tabii şu kaju on bir dolar. dokuz doksan yine kaju. Oo, şurada, şurada böyle bayağı kocaman bir büyük fındık var. Tadı aynı fındık ama yani tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Şurada yine çekirdekler, mısırlar, ceviz. Oy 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 şunlara bak. Şu bizim Türkiye fındığıdır herhalde. Aynen. Oy oy şunlara bak ya. Maşallah. Abi şunların hepsini böyle yiyeceksin ya. Bu da yine böyle çok güzel bir şey böyle. Ee, kurabiye mi desek? Kıtır kıtır bir şey işte.
Yok, bu kurumuş balık. Çok iğrenç kokar. Ay bak bu da güzelmiş ha. İçinde çikolata, içinde badem ve fındık var. Ba- bayağı da ağırmış ha. Yarım kilo var herhalde. Bu da yine Çin yeni yılı için hediye. Çıkartmayalım. sekiz dolar uygun. En sevdiğim çikolata şu beyazları Raffaello. Bu Singapur'da da ya da daha doğrusu Uzak Doğu'da bu soya sütünü çok seviyorlar. Ben Türkiye'de bunu hiç içmedim. Yani görmedim de. Bunu nasıl içiyorlar ya? Bakın hep soya sütleri. Ya bunlar soya sütü değil. Bunlar. Hele şu çiçek mesela. Bu da hiç güzel değil. Nasıl içiyorlar bunu ya? Hadi şu meyveler anladık neyse. Havuç var. Güzel bunlar. Elif ya alma soya sütü ya. Hiç güzel değil.
Çok güzel.
Hiç güzel değil ya.
Güzel.
Şurada bakın böyle cincir aldık. Cincir neydi ya? Zencefil. Ha, zencefil içeceği. Bakın şurada arpa içeceği var. Mango, kavun, lychee. Bunlar şurup herhalde. Evet şurup. Ya Singapur'da şey yok ya. Sade soda yok. Sade soda yerine şu var işte. Ee, böyle bir şey. Sade sodaya çok benziyor. Çok pahalı ya. beş dolar. Türkiye'de olsa yirmi sent otuz sente şöyle küçük küçükleri var. Canım çok çekiyor ama işte yok. O var. Onu da her zaman alamıyorsun. Evet. Son olarak da ördek alıyoruz. Yarım ördek. Şöyle bakın. Yarım ördek üç buçuk dolar. Uygunmuş ya. Kaç tane alıyoruz Elif? İki tane mi?
Dakika.
Dört tane mi alıyorsun? Hey maşallah.
Because two for our guests, two like I keep for.
He. Tamam tamam. Hı? Evet, alışverişi hepsini koyduk şuraya. Şuradaki etlere bakar mısınız? Bakın bir kilo inek eti var. Bir kilo kuzu eti var. Bir kilo e, ördek var. Bir kilo tavuk var. Evet. Çok güzel sığdı etler. Bir tane de ananas. Bak ürünleri oradan geçtik. Ödemeyi burada yapıyormuşuz böyle. Evet, alışverişimiz bitti. seksen dokuz nokta kırk beş dolar tuttu. Yani iki yüz lira. Ve şöyle bir fatura bakın bakın şöyle iniyor aşağı doğru.
Yani çok et aldık, onun için böyle azıcık, yani çok uygun tuttu da. Yani en az beş altı kilo et aldık. Ondan dolayı böyle seksen dokuz. Yoksa sebzelere falan çok uygun. Evet, dışarı çıktık. Ayaklarım dondu içeride. Şimdi ayaklarım tam tersi yanıyor. Oh Elif, nasıl gidiyoruz eve? Bir iki yüz metre yürüyeceğiz. Ondan sonra otobüste gideriz ya. Bu biraz ağır. Oradan mı gidelim? Çıkama, oradan gidemeyiz Elif. Buradan gideceğiz. Gel gel. Evet, alışverişimiz bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Singapur hep böyle sıcacık. Her gün yaz. Her hafta yaz. Her kı- kışın yaz, yazın yaz, sonbahar yaz, ilkbahar yaz. Her, her şey yaz. Çok sıcak. Gerçi kışın burada, yani şu an kış oluyor. Akşamları böyle biraz yirmi beş dereceye kadar inebiliyor. Bir de daha çok yağmur yağıyor. Mesela kışın iki günde bir yağmur yağıyorsa yazın haftada bir, bazen haftada iki yağıyor. Yani öyle çok bir fark yok. Evet. Hemen şu bilgiyi vereyim. Hani demiştim ya, Çin'de her, her yıl bir tane hayvanı temsil ediyor. Mesela bakın geçen sene maymun yılıydı. Şimdi bu sene horoz yılıymış. Yani bu sene doğanlar horoz yılında doğmuş. Önümüzdeki sene köpek yılı. Ondan sonra domuz yılı olacak. Sonra bir daha baştan başlayacak işte hayvanlar. Mesela at yılı, koyun yılı, maymun yılı. Ondan sonra ejderha yılı, keçi, yılan. Böyle gidiyor işte. Şu an eve yaklaştım. Bakın arkadaşlar, muzlar. Ay şunlar olsa da yesek ya. Burada böyle komşular, böyle ilk katta oturanlar yani. Çünkü burada her şey devletin olduğu için öyle bahçem falan yok. İlk katta oturanlar şu devletin bahçesini kullanıyor. Böyle meyve sebze ekiyor. Adamlar yiyor. Evet arkadaşlar, market alışverişimizi bitirdik. Eve geldik. iki saat geçti. Şu an aldığımız malzemelerin sonucunu size gösteriyorum. Evet. Ve burada misafirlerimiz var şu an. Bakınız şu ördek değil mi Elif?
Hı hı.
Ördek. Burada mantar ve sebzeler. Gayet güzel. Şurada inek eti, inek eti ve kuzu eti var. Sebzeyle soğanla kavrulmuş. Çok güzel. Ay onu yerim ben ya. Şurada da tavuk çorbası değil mi? Böyle nasıl diyelim? Böyle değişik sebzeli.
Goji berry.
Bir de go-, ha, goji berry varmış içinde.
And ginger.
Ginger, zencefil. E, bir de şey var, ginseng kökü var değil mi?
And ginseng.
He, ginseng kökü var, o bitki. Ve bu sağlıklı bir çorba oldu. Çok güzel bir sağlıklı çorba oldu. Ve Çinlilerin olmazsa olmazı pilavı. Evet arkadaşlar. Bugünkü market alışverişi videosunu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.